Aşağıdaki problemleri çözünüz. Yarıçapı R olan iki D öz kütleli telden yapılmış X çemberi ile uzunluğu sekiz R olan D öz kütleli Y teli şekildeki gibi birleştiriliyor. Teller aynı kalınlıkta olduğuna göre oluşan şeklin kütle merkezi çemberin merkezinden kaç R uzaklıktadır? Gençler başta şunu hatırlatalım. Böyle küçük olan cisimlerde kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı noktadadır. O yüzden kütle merkezi yerine ağırlık merkezi işlemi yapabilirsiniz. Çünkü burada tork işlemi yapmak istiyorsanız kütle değil ağırlık yapmanız lazım. Fakat aynı noktada olduğu için sonuç aynı olacak. Şimdi bakalım. Bakın bu şekilde birleştirilen cisimleri biz ayrı ayrı parçalar olarak düşünüyoruz. Birinci yapacağımız işlem bu. Ayrı ayrı parçalar halinde düşün. Hangi parçalar var? Burada bir çemberimiz var. Burada da uzun bir telimiz var. Sonra ikinci adımımız her bir parçanın kütle merkezi veyahut da ağırlık merkezini göster. Ağırlık merkezi nerede olacak çemberin? Tam merkezinde bu noktada. Ağırlığı da aşağıya doğru bu şekilde gösterdik. Sonra bu uzun olan telin ağırlık merkezi nerede olacak? Tam orta noktada olacak. Bunu da bu şekilde aşağıya doğru gösterdik. Sonra ağırlık yerine eğer telse bunların uzunluklarını, levha ise alanlarını, üç boyutlu ise o zaman hacimlerini alacağız. Ağırlık yerine bunu alacağız. Çünkü ağırlıktan burada bahsetmemiş. O zaman ben bu çemberin çevresini alacağım. Yani çemberin uzunluğunu alacağım. Çevre neye eşitti? iki pi r'ye eşitti. Pi üç olarak aldığım zaman bu altı R olur. Fakat bunu iki ile çarpıyorum. Neden? Çünkü bakın diyor ki X çemberin öz kütlesi iki D. Bunun Y e, telin öz kütlesi ise D kadarmış. Şimdi dokuzuncu sınıftan biz şunu biliyoruz. D eşittir M bölü V'ydi. O zaman kütleyi çekersen M neye eşit? D çarpı V eşit. Bakın kütle ile öz kütle doğru orantılı. Yani burada X teli daha yoğun. O zaman kütle ile öz kütle doğru orantılıysa ben buradaki ifadeyi iki ile çarpıyorum. Bu şekilde eşitlemiş oluyorum. Bunun öz kütlesi iki D, bununki D ise bunu iki ile çarpıyorum. O zaman iki ile çarptığım zaman ne olacak? on iki R olacak. Bu peki nedir? Bu zaten D de öz kütlesi. Bunu direkt uzunluk olarak alıyorum. Bu da zaten sekiz R olarak vermiş. Sonra artık tork işlemini uygulayabilirsiniz. Farklı yöntemler de uygulayabilirsiniz. Bunlardan biri tork yöntemi. Şimdi çemberin yarıçapı R kadar. O zaman şu uzunluk buraya kadar R kadar. Bunun tamamı sekiz R'ydi. Burası tam orta nokta olduğu için o zaman şu uzunluk burada ne olmuş olur? dört R kadar olmuş olur. Şimdi tork işlemi yapıyorum. Diyelim ki bunun ortak kütle merkezi ya da ağırlık merkezi şu noktada olmuş olsun. Diyor ki O noktasından uzaklığı nedir? Bu uzaklığa da biz x diyelim. O zaman şu uzaklığımız burada ne olur? Tamamına kadar beş R. O zaman burası beş R eksi x kadar olmuş olur şu uzunluk. Şimdi buraya göre tork alacağız. Bu kuvvetin buraya olan torku buradaki kuvvetin buraya olan torkuna eşit büyüklükte olacak. O şekilde işlem yapıyoruz. on iki R çarpı x eşittir sekiz R çarpı parantez içerisinde beş R eksi x diyoruz. Buradan R'ler sadeleşir. on ikiyi dörde böldünüz üç, sekizi dörde böldünüz iki. O zaman üç x eşittir iki içeri atıyoruz. on R eksi iki x oldu. Buradan iki x'i diğer tarafa attınız. beş x oldu bu taraf. Eşittir on R. Buradan da x eşittir iki R olarak buluruz. Demek ki O noktasından iki R kadar uzaklıkta olacakmış. Bu şekilde cevabımız iki R olur. iki yüz Newton ağırlığındaki P yükü şekildeki gibi dengededir. İplerde oluşan gerilme kuvvetlerini bulunuz. Bunu Lami teoremine göre de yapabilirsiniz. Veyahut da farklı yöntemler kullanabilirsiniz. Mesela farklı yöntemlerden bir tanesi nedir? Şu. Şimdi ip her zaman için çekeceği için T üçü bu şekilde gösterdik. Daha sonra burada T ikiyi de bu şekilde gösterdik. T biri de burada bu şekilde gösterdik. Şimdi diyeceksiniz ki buradan neden yukarı doğru göstermedik? Şu noktaya uygulanan gerilme kuvveti bu şekilde. Bu noktayı aşağı doğru çeker. Fakat cisme uygulanan gerilme kuvvetini gösterirseniz, burada gösterirseniz yukarı doğru gösterirsiniz. Fakat eşit büyüklükte olacak. Biz şu noktaya uygulanan, yani bu düğüm noktasına uygulanan kuvvetleri gösterdik. Kuvveti her zaman için çekeceği için hepsini çekecek şekilde gösterdik. Evet, daha sonra aradaki açıları bulacağız. Aradaki açıları bulmak için de şöyle yatay bir doğru çiziyorum. Bura altmış derece ise o zaman burası da altmış derece olur. Şimdi bakın buradaki T bir ipi direkt bu cisme bağlı olduğu için burada T bir direkt zaten iki yüz Newton olur. Çünkü burada direkt zaten bu cisme bağlı. Bunun ağırlığı iki yüz Newton olduğu için T bir burada iki yüz olur. Sonra bakın T üçün bileşeni ayırıyorum. Bunun bir bileşeni şu şekilde dikey bileşen, diğer bileşeni ise bu şekilde yatay bileşeni. Dikey bileşeni nedir burada? T üç çarpı sinüs altmış. Sinüs altmışımız ne? Kök üç bölü iki. O zaman burası T üç çarpı kök üç bölü iki oldu. Peki yatay bileşen T üç çarpı kosinüs altmış. Kos altmış ne kadar? Kos altmış sin otuza eşit. O da bir bölü iki. O zaman burası ne olmuş oldu? T üç bölü iki olmuş oldu. Evet, bunları belirledik. Bakın sistem dengede olduğuna göre yukarı doğru etki eden kuvvet aşağı doğru etki eden kuvvete eşit büyüklükte olacak. Yukarı doğru etki eden kuvvet ne kadar? Kök üç T üç bölü iki. Hemen onu yazıyorum. Kök üç T üç bölü iki. Bu eşit olmalı aşağı doğru etki eden kuvvete. Yani eşit büyüklükte olmalı. Aşağı doğru etki eden kuvvet ne kadar? iki yüz. O zaman bu eşittir iki yüz diyoruz. Buradan iki ile çarptık dört yüz. Sonra kök üçe bölüyoruz bunu. T üç eşittir o zaman dört yüz bölü kök üç oldu. Buradan da bunun eşleniğiyle kök üç ile bunu çarptığımız zaman dört yüz kök üç bölü üç olmuş olur. Bu sadeleşmez zaten bu şekilde kalır. T üçü de bu şekilde bulduk. T birde zaten bulmuştuk. Geldik T ikiye. T iki bakın neye eşitmiş? T üç çarpı kos altmış yani T üç bölü ikiye eşitmiş. E, T üçü zaten bu şekilde bulduk. O zaman bunun yarısı olmuş olacak. Yani dört yüz kök üç bölü üç bu T üç olmuş oldu. Bölü iki. Bu neye eşittir? Bakın şuraya yazıyorum. T üç bölü iki eşittir T ikiye eşit. Çünkü sola doğru etkeden kuvvet sağa doğru etkeden kuvvete eşit büyüklük olacak. Evet, bu T üç olmuş oldu. Bölü iki eşittir T iki dedik. Buradan şu iki ile dört yüzü sadeleştirebilirsiniz. Burası iki yüz olur. O zaman buradan da T iki eşittir iki yüz kök üç bölü üç olarak buluruz. Evet, T ikimizi bu şekilde bulduk. T üç burada bu şekilde. T bir de burada zaten baştan söylemiştik.
Ağırlığı yirmi Newton olan ve O noktası etrafında serbestçe dönebilen türdeş çubuğun ucuna elli Newton ağırlığındaki X cismi asılıyor. Çubuk şekildeki ip yardımı ile dengede olduğuna göre ipte oluşan gerilmeyi bulunuz. Bakıyoruz bu O noktası etrafında dönebiliyormuş. Hemen kuvvetleri gösterelim. Bu çubuğun ağırlığı var. Homojen türdeş çubuk olduğu için bunu tam orta noktasından bu şekilde gösteriyoruz. Ağırlığımız bu şekilde. Ağırlığımız ne kadarmış? yirmi Newton'muş. Bu X cismin ağırlığını da vermiş. X cismin ağırlığı da elli Newton'muş. Bunu da elli Newton olarak yazdık. Sonra O noktasına göre tork alacağım. İp gerilme kuvvetimizi hemen gösterelim öncelikle. İp gerilme kuvvetimizi de bu şekilde gösterdik. Çünkü ip her zaman çeker. Bunu bu şekilde gösterdik. Şimdi burası doksan, otuz yedi olduğuna göre burası elli üç derece olur. E burası elli üç derece ise o zaman burası da yine elli üç derece olur. Şurası da yine elli üç derece olur. Neden diyeceksiniz? Şunu şöyle uzatırsanız farklı yöntemle tabii kullanabilirsiniz. Yatayda. E burası elli üç ise şurası otuz yedi olur. otuz yedi, burası doksan, bakın şöyle otuz yedi. Burası elli üç olur. Zaten bunlar paralel olduğu için, ikisi de düşeyde olduğu için burası elli üç ise burası da elli üç olur. Şimdi kuvvetleri gösterdik. Açıları da bulduk. O noktasına göre tork alacağız. Alalım. Şimdi şunun e, uzunluğu iki olmuş olsun. Çünkü bu tam ortada olacağı için şuraya bir, buraya da bir diyeceğim. Toplam uzunluğu çubuğun iki metre olmuş olsun. O zaman öncelikli olarak ip gerilme kuvvetinin bu noktaya göre torkunu alıyorum. Bakın bu ne tarafa döndürüyor sistemi? Sola doğru döndürüyor. O zaman bunu eşitleyeyim bir tarafına, diğerlerini diğer tarafa yazacağım. Yani kısacası şu. Bu ip bu cismi ne yapıyor? Saat yönünün tersine doğru döndürmeye çalışıyor. Buradaki ağırlık ve X cismi ise saat yönüne doğru döndürmeye çalışıyor. Sistem dengede olduğuna göre ip gerilmesinin buraya göre olan torku bu ikisinin toplam torkuna eşit büyüklükte olacak. Mantığımız bu. O zaman yapalım. Tork neye eşitti? Kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktası olan dik uzaklığı. Kuvvetimiz burada T kadar çarpı dik uzaklığı iki metre olarak alacağız dedik. Eşittir. Daha sonra buradaki ağırlığın buraya göre olan torkunu alacağız. Bunun için öncelikli olarak bunu bileşenlerine ayırmamız lazım. Bunun iki bileşeni var. Biri bu şekilde dikey, diğeri ise şu şekilde yatay. Yatay bileşeni bulmuyoruz. Çünkü yatay bileşen dönme noktasından geçiyor. Herhangi bir kuvvet dönme noktasına geçiyorsa onun tork etkisi yok. O yönü bulmuyoruz. Sadece bunu bulacağız. Bu da neye eşit? yirmi çarpı sin elli üç. Sin elli üçümüz sıfır virgül sekiz. yirmi ile çarptığınız zaman bu on altı olacak. O zaman bu on altı Newton. Bunu da yine bileşenini alalım. Yine bunun bir dikey bileşeni, bu ağırlığın dikey bileşeni var. Bir de yatay bileşeni bu şekilde var. Bu yatay bileşeni yine dönme noktasına geçtiği için onu hesaplamaya gerek yok. Şunu bulacağız. Bu da elli çarpı sin elli üç. Sin elli üçümüz yine sıfır virgül sekiz olduğu için elli ile çarptığınız zaman bu da kırk Newton olur. O zaman eşittir diyorum. Şundan artık tork alacağım. on altı çarpı bir. Bunun çubuğun tamamının uzunluğuna iki dedik. O zaman bu tam ortada olduğuna göre şu uzunluk bir metre olur. on altı çarpı birden on altı. Artı diyorum bunun buraya göre olan torku. Çünkü ikisi de aynı yöne doğru döndürüyor. kırk çarpı iki. Bunun dik uzaklığı iki metre. kırk çarpı iki o da seksen olacak. Evet, buradan topladık. seksen, on altı daha doksan altı olur. Daha sonra T eşittir doksan altı bölü iki. doksan altı bölü iki de kırk sekiz olacak. Demek ki o zaman T ip gerilmemiz kırk sekiz Newton'muş.
Türdeş teller kullanılarak elde edilen K, L ve M cisimleri ipler yardımıyla tavana asılıyor. Bu tellerden hangisi ya da hangileri görülen düşey konumlarda dengede kalabilir? Yani bıraktığınızda hangileri bu şekilde dengede kalabilir diyor. Burada şunu uyguluyoruz. Birbirinin simetriği olanları götürüyorsunuz. Yani birbirinin simetriği olan kütleler birbirini dengeleyecekler. Neye göre peki simetriğini alıyoruz? İpin düşey doğrultusuna göre. Bu ipin düşey doğrultusuna göre eğer kütleler simetrikse birbirini dengeler. Mesela bakın şu uzunluğu, şuradaki şu parçayı şu parça dengeliyor. Bu bunu götürdü. Sonra şu parçayı da şu parça dengeliyor. Bunlar da birbirini götürdü. Fakat şu parçayı dengeleyecek diğer tarafta bir şey yok. O yüzden bu dengede kalamaz. Geldik buraya. Bakın şu parçayı şu parça dengeliyor. Çünkü bu ipin düşey doğrultusuna göre simetrik. Tam bunun kütle merkezinin ipin düşey doğrultusuna olan uzaklığı yarım. Bunun da yine kütle merkezinin ipin düşey doğrultusuna olan uzaklığı yarım birim. E, kütleler de aynı uzunluklara eşit olduğu için o yüzden bu bunu dengeler. E, şu uzunlukta şunu dengeler. Bu da bunu dengeledi. O zaman bu sistem dengede kalır. L cismi dengede kaldı. M'ye bakalım. M'ye baktığımız zaman yine şu uzunluk şu uzunluğu dengeleyecek. Yani birbirinin simetri olduğu için bu bunu götürür. Birbirini dengeler. Fakat şunu dengeleyecek karşı tarafta bir şey yok. Çünkü bunun tam kütle merkezi orta noktada, ipin düşey doğrultusuna olan uzaklığı burada yarım. Yarım birim. Fakat şu parçanın ipin düşey doğrultusuna olan uzaklığı bir birim. Uzunlukları farklı. Fakat dengeleyebilmesi için şunun, şu köşegenden gidenin bunun iki katı boyunda olsaydı ve uzaklığı böyle yarım birim olsaydı o zaman dengelerdi. Fakat bunun uzunluğu bunun iki katı boyunda değil. O yüzden uzaklıkları farklı, kütleleri de farklı ve birbirine simetri değil. Bunlar birbirlerini dengeleyemez. O yüzden dolayı bu cisimler dengede kalamaz. Cevabımız yalnız L olacak. Aşağıdaki test sorularını çözünüz. Ağırlığı önemsiz bir çubuğa X, Y, Z cisimleri asılıp çubuk bir iple tavana bağlandığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Cisimlerin ağırlıkları P X, P Y, P Z olduğuna göre önermelerinden hangisi ya da hangileri kesinlikle doğrudur? Hemen bir denklem yazalım öncelikli olarak. Bakın bu sistemin ağırlığı önemsizmiş. Yani çubuğun ağırlığı yok. Şuraya göre tork alacağım. Bakın X cismi bunu ne yapıyor? Sistemi saat yönünün tersine doğru döndürmeye çalışıyor. Bu yöne doğru döndürmeye çalışıyor. Fakat bunların ikisi de cismi ve çubuğu saat yönüne doğru döndürmeye çalışıyor. Ve sistem dengede olduğuna göre o zaman X cisminin buraya göre olan torku bu ikisinin toplam torkuna eşit büyüklükte olacak. Peki torku nasıl alıyorduk? Kuvvet çarpı dik uzaklık. Kuvvetimiz burada X kadar olmuş olsun. X çarpı dik uzaklığımız iki birim. Bunu iki ile çarptım. Eşittir Y çarpı bir yani Y artı Z çarpı dik uzaklığımız iki yani iki Z oldu. Şimdi her iki tarafı burada eşitliğin her iki tarafını ikiye bölüyorum. Bu şekilde bu tarafta ne oldu? X oldu. Eşittir Y bölü iki artı Z olmuş oldu.
Bakın bu şekilde yaptığınız zaman olayı daha iyi göreceksiniz. Burada kesinlikle X cisminin ağırlığı Z cisminin ağırlığından daha fazla. Çünkü Z cisminin üzerine Y'nin yarısını ekliyorsun. O şekilde X'i buluyorsun. O zaman X kesinlikle bunun ağırlığı Z'den büyüktür. Bunu kesinlikle biliyoruz. Fakat Y ile ilgili bir şey diyemiyoruz. Çünkü Y'nin yarısı burada var. Y'nin yarısı olduğu için ne olduğunu onu bilemiyoruz. Y ile ilgili bir ilişki kuramayız. Aynı şekilde yine Y ile Z arasında da yine bir ilişki kuramayız. Hangisi kesinlikle doğrudur diyor. X Y'den büyüktür. X Y'den büyük mü kesin bilemeyiz. Çünkü Y'nin yarısını alıyorsunuz. O yüzden bunun kesin olduğunu bilemeyiz. X Z'den büyüktür. Evet, X Z'den büyüktür. Bu kesinlikle doğru. Y Z'den büyüktür. Yine bunlar arasında bir ilişki kesin olarak kuramayız. Cevabımız yalnız iki, yani B seçeneği olacak. Şekildeki gibi koordinat sistemi üzerine yerleştirilen altı G, iki G ve G ağırlıklı cisimlerin ağırlık merkezlerinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Gençler bu tarz soruları iki yöntemle çözebilirsiniz. Hangisi artık kolayınıza geliyorsa ben ikisini de uygulayacağım. Birinci yöntemimiz şu şekilde. Öncelikli olarak x koordinatını buluyoruz. X koordinatını da şu şekilde buluyorsunuz. Ağırlık çarpı x koordinatı bölü toplam kütle. Hepsi için bunu tek tek uygulayacağız. Mesela bundan başlayalım. Bunun ağırlığı ne kadar? altı G. X koordinatı ne? sıfır. Bunu sıfıra çarptım. Artı bunun ağırlığı G kadar. Bunun x koordinatı burada bir. Bunu bir ile çarptım. Artı iki G çarpı bunun x koordinatı. X koordinatına bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Şurası dört. Bunu da dört ile çarptım. Bölü toplam kütle. altı, yedi, iki de orada dokuz. dokuz G'ye bunu bölüyoruz. Şurası sıfır zaten. G, sekiz G de burada dokuz G bölü dokuz G olmuş oldu. O da bir yapar. O zaman x koordinatını bulduk bir. Sonra aynı şekilde y'yi buluyoruz. Bu sefer ağırlık çarpı y koordinatı diyeceğiz. altı G'den başlıyorum. altı G çarpı y koordinatı bir, iki, üç. O zaman bunu üç ile çarpıyorum. Artı. Sonra G'ye bakalım. G çarpı y koordinatı bunun burada bir. Bunu bir ile çarpıyorum. Artı iki G çarpı bir, iki, üç, dört. iki G çarpı dört diyorum. Sonra bölü yine toplam kütlemiz dokuz G kadar olacak. Buradan çarptığımız zaman on sekiz, bir de burada gelecek on dokuz, sekiz de burada gelecek yirmi yedi. yirmi yedi bölü dokuz, o da üç. O zaman buradan y koordinatını üç olarak bulduk. Bu şekilde x'i bir, y'si de üç olacak. X'i bir, y'si üç. Cevabımız B seçeneği olur. Bir diğer yöntemimiz aslında daha kolay. O da şöyle. Eğer aralarında orantı varsa bu yöntem çok kolay. Şöyle ikisini birleştiriyorum. Bakın şunların ikisini birleştirdim. Birleştirdikten sonra aralarındaki uzaklık ne kadar? bir köşegen, iki köşegen, üç köşegen. Aralarındaki uzaklık üç köşegen. Toplam kütle de üç olduğu için orantılı. Tersten değer veriyorsunuz. Bunun ağırlığı G kadar olduğu için bundan bir sayıyorsun. Şu noktaya geldin. Buradan sayacak olsan da iki, iki birim sayacaksın. bir, iki. O zaman bunların yani sadece şu ikisinin ortak ağırlık merkezi şu noktada oldu. Ve ağırlıkları topluyorum. iki G burada, G de burada. Burası üç G oldu. Bunları buldum. Sonra bununla diğerine geçiyorum. Bakın bunlar yine aralarında orantı varsa çok kolay. altı G, ikisini birleştiriyorum. Bunların ikisinin ağırlık merkezini şu. altı G, üç G. Aralarında kaç birim var?
üç birim var. E, üç birim olduğuna göre aralarındaki oran da yine bakın şu ikiye bir oranı var. O zaman tersten sayacaksın. Buradan bir birim geleceksin. Diğer taraftan iki birim geleceksin. Bu ikisinin ağırlık merkezi şu noktada olmuş olur. Toplayacak olursan da dokuz G olur da bunu bize sormuyor. Nokta bu noktada. O zaman toplam sistemin ağırlık merkezi bu noktada olmuş oldu. Bu nokta peki hangi nokta? X'i bir, Y'si üç olan nokta yine aynı şekilde bulursunuz.